Hepinize selam arkadaşlar. Bugün size yayınladığım videonun resmini çizeceğim. Bir resim defteri, silgim, iki tane uçlu kalem alıyorum, ne olur ne olmaz. Şimdi başlayabiliriz. Öncelikle arkadaşlar işlerinizi geri kaldırın çünkü kanalım çok şey oluyor. Ben rahatsız oluyorum. İşlerinizi kaldırın, yalancısın falan değilim. Bakın şu an videoyu çekiyorum. Evet, başlıyorum arkadaşlar. Önce Joker'in yüzünü, gözünü falan çizeceğim. Arkadaşlar şu ana kadar böyle gidiyor. Nasıl? Kumdan gözüküyor mu? Evet, devam ediyoruz. Arkadaşlar şu ana kadar böyle gidiyor. Aa, daha taslaktayım.
Ağzı biraz yamuk mu olmuş?
Yok ya.
Bakayım.
Düzelteceğim onu. Saçımın tarafını yaptım, çok düzgün durmuyor. Daha doğrusu gözükmüyor. Yüze geçeceğim birazdan. Buradan çok güzel duruyor. Tam detaylar gözüküyor ama kamerada gözükmüyor olabilir. O yüzden onun için de linçlemeyin. Değil mi?
Hmm.
Bu şekilde çiziyorum. Arkadaşlar şimdi siliyorum. Detayları yapacağım. Saçı siliyorum. Şeyi kara kalem gibi olsun diye. Sıçtık. Mahvoldu. Bir dakika. <laughs> Arkadaşlar ben o kadar emek veriyorum. Yani şu kenardan bir abone olursanız çok sevinirim. Yani o kadar emek veriyorum, çaba gösteriyorum. Siz de benim için bir, bir tuşa bakarsanız yeterli. Kamerada çok belli olmuyor. Burada mük ama oradan berbat duruyor. Şu şekilde gösteremiyorum. Daha bitmedi bak. Ve lütfen kötü olursa da beni linçlemeyin arkadaşlar. Ve o videoma bayağı linç gelmiş. Hani ben diyorum linçlemeyin arkadaşlar. Bak yazmışım da vallahi çizeceğim. Bak müsait olmadım. elli tane yorum yapmışım başka telefonlardan. İnanmıyorlar. Kötü kötü yorumlar yapıyorlar. Sen yalancısın, yok bilmem ne, ağza gelmeyecek laflar söylüyorlar. Yapmayın kardeşim. O zaman yazmayın bir şeyde. İzlemeyin. Kanalıma da bir şey yazmayın yani. O zaman neden böyle yapıyorsunuz? Beni, beni böyle sinir edecek şeyler. Bir de mesela zor bir şey diyorum ya. Hemen herkes şey like atıyor. Çünkü bana zor gelsin diye. Ben Yani bilmiyorum. O kadar söyledim yani. Bak vallahi çizeceğim yazmıyor. Başka telefonlardan da yazmışım. Niye çizmiyorsun sen şöylesin filan falan. Yalancısın. Videoların çok kötü. Yok bilmem ne. Ben de sinir oldum tabii ki de. O yüzden şu an bu videoyu çekiyorum zaten. Yani ben çizmeyi biliyorum. Hatta size bin basarım bile. O kadar güzel resimlerim var ki videonun sonunda onları da getireceğim, göstereceğim. Yani niye böyle her zaman linçliyorlar? Sabır kalmamış yani. Biraz sabretseniz, süre bir ay yazmışım. Bak süre bir ay vallahi çizeceğim. <sighs> Anlamıyorum insanlar yani. Mesela bazı arkadaşlar linçlememiş. Geçmiş olsun yazmış. Bunu da yazın. Böyle yazabilirsiniz. Ya da sen yalancısın ne ya? Ya birisi ya girin kanala bakın. Bak birisi demiş ki bak bu, bunu gerçekten çok sevdim. Çok teşekkür ederim. Adını bilmiyorum. Bilmem ne kaç like gelmiş. Yapabilir misin? Zorlamıyorum. Yani bakın böyle yorumlar yazabilirsiniz. Sen yalancısın yok bilmem ne diyemezsiniz. Öyle bir hakkınız yok çünkü. Çünkü ben orada bir saat uğraşıyorum. Şu an belki, belki o sırada resmi çiziyorum. Ne biliyorsunuz? Ne biliyorsunuz yani? Bir daha lütfen kanalımı linçlemeyin. Ben kaldıramıyorum. Yoksa kanalı kapatacağım. Gerçekten kanalı kapatacağım. Bu son videom olabilir. Hani ben öyle videolar görüyorum. Tamam mı? Çizeceğim diye. Kanalda giriyorum, bakıyorum. Yapmamış. Diyorum ki bu kadar like gelmiş. Lütfen yapabilir misin? Not zorlamıyorum yazıyorum mesela. Yani siz de öyle olabilirsiniz arkadaşlar. Neden herkes böyle zorluyorsunuz? Sık boğaz ediyorsunuz. Sık boğaz ederseniz ben zaten hiç çizmem. Hiç. Ben canlı yayın yapacaktım. Sonra vazgeçtim. Çünkü başka bir yere gittik. Evde değildim. Bak. Orada başka telefondan falan da yazıyorum. Yok. Yani tabletim yanımda değil. Tamam mı? Şu an tabletten. Zaten o kanalım tabletten. Bu kanalım tabletten. Yazdığım kanal telefonumdan. Ya kimse bir şey yapmaz yani. O yazdığım kanal da telefondan yazıyorum onu da. O da başka bir kanal. Ya yani çok sinir bozuldum. Çok sinirim oldu. Bu arada resim böyle gidiyor. Neyse. Bu arada yorumlara G T yazanlara yazdım. Yapabilirsiniz. Abone olursanız ben de olurum. Oldum yazın yeterli. Bu arada G T yapıyorum birileriyle. Hemen çıkıyorsunuz. Bak kalıcı da yazıyorum. Hemen çıkmayın yani. Ha bu arada birileri yazmış. Hileli hesap nasıl yükledin? Nus Brawl yazıyorsunuz internete ya da Happy Mata Brawl Stars yazıyorsunuz. Hileli. İşte Evet, sağ olun.
Güzel oldu.
Çıkıyor. Ya da internete Nosferatu yazın, hemen çıkar.
Bitti mi?
Hayır. Bütün karakterleri bir elmasa satın alabiliyorsunuz. Ve on bin küsür mü elmas veriyor? Bayağı veriyor. İşte ve önceden gelen gelecek karakterleri size gösteriyor hesapta. Gelecek karakterleri size gösteriyor yani. Ben çok sevmiştim. Zaten Shade gelmeden önce girmiştim. O videomu yayınlamıştım. O hesabımda Shade vardı. Çünkü önceden gelen, önceden gelecek olan şeyleri gösteriyor.
Tüm karakterleri daha doğrusu.
Evet, gösteriyor yani.
Gelen, gelmeyen, giden.
Mesela birisi kanalıma yazmış ki yeni abone. Çok sevinmiştim. Acayip derece. Çünkü ilk defa birisi bana öyle bir şey. Mesela beni böyle küçük şeyler mutlu edebiliyor arkadaşlar. Siz de öyle yazarsanız mutlu olabilirim. Ama olmadan yazmayın. Ben dürüst. Ben yalandan nefret ama nefret ederim. İşte mesela kendimle hak, yani ben daha çok içeriğim Brawl Stars ama biraz da K-pop'a kaçıyorum. İçeriğim bu. Um, işte öyle.
Gözleri biraz küçük mü oldu?
Ben fan değilim. Ben kimsenin fanı değilim. Ne Gamze'nin ne de Aferin fanı değil. Çünkü hepsi prim kasıyor arkadaşlar. Hepsi prim kasmak için şey yapıyorlar. Kötülemek amaçlı değil yani, ben kendi düşüncemi söylüyorum. Mesela Feride ile Ahmet kendilerini sevgili gösterdiler. Prim kasmak için. Mesela Gamze ile Feride kavga ettiler. Prim kasmak için. Yani prim kasıyorlar açıkçası. Ya bir de YouTube'da adalet yok arkadaşlar. Bir video bir kız ya küçücük bir şey saçma sapan hareketler yapıyor. bin iki yüz like geliyor ya. Ben o kadar emek veriyorum. iki saatimi şeyde gözlerim morarıyor akşama kadar. Ya kız iki saniyede onu ben çeksem niye gelmez? Gelmez, gelmez. Çünkü o kız şanslı, çirkin şansı. Yani YouTube'da adalet de yok. Açıkçası. Bu arada ben bir ses yaptım arkadaşlar. O sesi beş kişi mi kullanmış ne? Ben onu keşfetim açılsın diye yaptım. Kimseye abone falan vermiyorum. Haberiniz olsun. Yani ironi, üzülmeyin lütfen. Kullanacağım falan da yazmışsınız. Ama ben yani açıkçası vermeyeceğim. <laughs>
O, o kadar aboneyi Allah bilir nereden bulabilir.
Yani benim o kadar abonem yok. Yani fanlarıma da söyleyebilirim ama sanmıyorum abone olsunlar.
Belki o.
İşte öyle arkadaşlar.
Güzel gidiyor mu?
Bayağı güzel gidiyor. Şu an bayağı gidiyor. Bir de ben kesit kesit yapıyorum. Bayağıdır zamanımı harcıyorum. Yani dokuz dakika değil. Ama gözükmüyor. Şunu şöyle getireyim. Böyle.
Aslında kameradan kötü duruyor ama sonu izleyin. Sonuna kadar izleyin. Bir de yorumlara şey gelmiş. Ee, ben çizerim ağla, sen çizemezsin, hepsini çizerim ağla. Yani böyle, yani gelin V S'ye o zaman, gelin V S'ye. Ben sizden korkmuyorum. Tamam mı? Bu yazanlar. Mesela ben abone, abonelerimi seviyorum. Mesela tatlı bir kızla G T yaptık. Çok güzel videolar yayınlıyor. G-, e, yorum yapıyoruz. G T otura abone ol. Yorum yap. Mesela bir tane çocukla da yaptım. Yani G T odur anlayacağınız. Bak G T yapıp da kandırıp da sonra geri çıkınca ben anlıyorum kimin çıkıp çıkmadığını. Hemen aklıma geliyor. Mesela birisi yazmış ki sen beni takip eder misin? Ben de seni takip ed- seni takip ediyorum. Baktım elli üçtüm, elli dört abone olmuş. Hemen on saniye olmuş. Sonra dedim tamam. Baktım elli üç oldu. Dedim o yaptı. Ben de çıktım abonelikten. Yani ben anlıyorum arkadaşlar. Bellidir yani kimin ne yaptığı, kimin ne yapmadığı. Kandıramazsınız insanları.
Akşam uyuduk, sabah kalktık, baktık doksan sekiz abone.
O kadar çok sevindim ki ben. Demek videom bayağı bir tutmuş.
Ondan sonra kalktık, yine baktık. Hani bir gün geçmedi üzerinden. Yemek yedikten, kahvaltı yaptıktan sonra kalktık, yine baktık yüz abone olmuştu.
Çok sevindik.
Sonra yüzleri de geçmeye başladı.
<laughs> Evet. Bu arada iki yüz abone olursak bir şarkıyla başka bir şarkıyla sesimi göstereceğim. Yüzümü değil de sesimi sö-, yani şarkı söyleyeceğim. Ama diğer ses, e, müziğin de sesi olacak. üç yüz abone olursak da bir dans yapacağım. O zamanlar akım olursa.
İkimiz yapacağız.
İşte Beril Zeyno nereden geliyor size söyleyeyim, onu da açıklayayım. Benim adım Beril, kardeşimin adı Zeynep. O ka-, tablet ortak olduğu için Beril Zeynep yaptık kanalın adını.
Ama orada Beril Zeynep olmuyordu, Beril Zeyno oluyordu. O yüzden Beril Zeyno olduk.
<laughs> Evet. Ben zaten Zeynep'e Zeynep diyorum da, Zeyno diyorum <laughs> daha çok. Çünkü yani bilmiyorum.
Bana herkes Zeyno diyor resmen.
Ama Zeyno daha tatlı ya.
Çok günahlı.
Neyse devam edelim biz. <laughs> Şeydeydim, misafirlikteydim, müsait olmadım. Evde değilim dedim ya. Annem de diyor ki hani bu kadar like gelmiş o maymunu <laughs> çizeceksin. Joker'e maymun. Ama hakikaten maymuna benziyor.
Filmi de çok saçmaydı.
Evet ya, ben izledim, güzel değildi. Ama güzel.
Yani çok saçma sapık bir şeydi.
Ama güzeldi ya yine de.
Değil mi? Kaliteliydi. Joker iyi, iyi şey rol yapıyordu. Hem de kıyafete geçtik.
on iki dakika mı?
on iki dakikadır konuşuyor muyuz? Yani ben size o kadar değer veriyorum. Bakın başka kanallar şey yapmıyor. Atmıyor. Yapmıyor.
Bizim kuzenimiz beş yıl önce aç, atmış, açmış kanalını.
Ve şu an dört yüz otuz üç abone. Mesela ona da abone olun. Koyarım belki. Hatta şuraya koyuyorum. Yani arkadaşlar bilmiyorum ya. Bazen boş kişilere abone oluyorlar. Bazen de linçliyorlar haklı kişiyi.
Mesela bazı kişiler böyle boş boş videolar çekiyor. Sonra atıyor.
Ben mesela bir kızı linçlemedim. Sadece dedim ki nerede adalet? Hemen yazmışsan yok bilmem ne, sen daha kötüsün, git kanalına bakıyor. <laughs> Komik şey seni. O zaman sen sana ne sana ne, kızı linçlemiyorum. Bak yazmışım hatta videoma girip demişim ki kızı linçlemiyorum. Sadece diyorum ki nerede adam? Anlamıyorlar. Galiba kıtlar yani.
Bu haklısın diyenler bence çok haklı.
Bence de. Yani bilmiyorum ya.
Ben de burada silgi tozlarıyla oynuyorum.
Şöyle göstermeyeyim, sürpriz olsun biraz.
Dur kapatayım. Kapıya verelim.
Bakın arkadaşlar kötü olmuş olabilir. Linçlerseniz gerçekten silerim yorumunuzu. Linçlemek yok.
Kanalı kapatırsın.
Hiç. Dedim zaten başta kanal kapatır.
Zaten şey,
Şimdi imzamı atıyorum son olarak.
bazı kişiler hani Bolu'da şey çıktı diye, yangın çıktı diye şey yapmışlar. Kanallarını bir haftalığına kapatmışlar. Siz de short videolarına giriyorsunuz, keşfete bizi görüyorsunuz, girmek zorunda kalıyorsunuz. <laughs> O yüzden bu hafta şanslı günümüz. Değil mi?
Evet. Son olarak bitti.
Tadını yap.
Bu şekilde oldu. Lütfen linçlemeyin. Şimdi diğer videolarımı da göstereceğim. Evet, resimlerimi pardon çok, çok. Size demiştim birkaç tane resmim daha var. Onları göstereceğim şimdi. Bunu arkadaşlar iki bin yirmi dörtte çizmiştim. Diğer resmimi bulamadım. Bu şekilde. Bye bye.